İşte geldik, buradayız Neziha Hanım. İlk bakışta bu odayı nasıl değerlendirirsiniz?
İlk bakışta gözüme çarpan burada baya bir fazlalık var.
İsterseniz çekyattan başlayalım o zaman.
Bol bol hurçlar bugün karşımıza çıkıyor.
Hurcun içinde ne var?
Nevresim veya çarşaf, nevresim.
Peki diğerlerine?
Diğerleri de hurçlar.
Sizce bir evde olması gereken bir şey mi?
Bence bunlar burada fazlalık olduğu için, fazlalık olmasaydı yerlerinde olurdu. Bunlar da fazla görüyorum.
Onlar nedir?
Galiba da bu piknik eşyası. Burası normal. Bana göre bu örtü de fazla hani. Çünkü içeride bir örtü vardı. Onun yerine onu serseydi daha güzel dururdu. Bunu da bir içeride sorayım. Burada da iki tane halı görüyorum.
Bunlar yedek halılar mı?
Galiba bunlar e, bu yedek halısı buraya serebilir ama şunu almak istiyorum.
Halıyı da aldınız. Peki sehpanın üzerinde neler var?
Şunlara bir bakmak istiyorum. Bunların hepsi çok fazla. Bunları da almak istiyorum. E, yine bir örtüyle karşılaşıyorum. Burada da bir örtü var. Bunu da alıyorum. Bu sepeti de alıyorum. Fazla olmasaydı burada ne işi vardı? Banyoda olurdu. Bu askılığı da almak istiyorum.
Neden?
Çünkü ayakkabılık var. Orada da askılık var. Bunun burada ne işi var? Ben bunu da fazlalık olarak alıyorum.
Bu nedir sizce?
Spor aleti ama niye burada? Ben bunu da odaya götürmek ve sormak istiyorum.
Bunu kullanıyor mudur sizce?
Valla kullansaydı yani kurulu bir şekilde burada olurdu. Niye böyle toplanmış? Onu merak ettim ve sormak istiyorum. Ben bir tane sepet aldım. Bu sepeti almak istemiyorum.
O nedir?
Bunun içinde de gene örtüler var. Ben bunu da sormak <laughs> istiyorum. Niye iki tane sepet? Bu da fazlalık. Fazlalık değilse niye burada? Bunu da almak istiyorum.
Siz birçok eşyayı fazlalık göreceksiniz anlaşılan. Neyse biz bir salona göz atıp gelelim.
Orada çekyat var, değil mi?
Hı hı, çekyatı var.
Ne var? Altında bir şeyler var.
Boş, altında hiçbir şey yok orası. Orası
Neyle karşılaşabilir? Sence oradan ihtiyaç fazlası eşya gelir mi?
geleceğini zannetmiyorum. Orada bir tek hani e, ikinci bir televizyonum olduğu için belki o sorun olabilir. Ama bende de şöyle bir şey var. Benim eşim çok maçkolik bir insan. Akşamları beni deli edecek şekilde. O yüzden hani bazen çakışıyoruz. Ben diyorum hani benim dizim var. Ben bu tarafa geliyorum. Sen orada maçını izle. Öyle ki.
Ay ayrılıyor eşler, bak biri bir yerde biri bir yerde.
Ama öyle bir şey ki yani tabletimiz var. Tabletten maçı izliyor. Kanalda o maçın yorumunu dinliyor. O şekil fanatik. O yüzden ben bu tarafa kaçıyorum. O orada izlemeye devam ediyor.
O zaman oturma odası ve ikinci oda değerlendirilsin. Neziha Hanım eksiklerini söylesin, ihtiyaç fazlasını söylesin, ona göre de konuşalım.
Neziha Hanım, diğer odadan epey bir eşya çıkardınız. Sizce bu odadan da fazla eşya çıkar mı?
Şöyle bir bakıyorum. İlk girişte geldiğimde e, televizyon gözüme çarpmıştı. Televizyonu almak istiyorum.
Neden?
Evde iki tane televizyon var. E, sormak istiyorum niye iki tane televizyon var?
Başka?
Burada başka bir şey görmüyorum. Minderler var ama minderler de kışın biz e, peteklerin yanına oturuyoruz. Onları fazlalık olarak görmüyorum.
O zaman bu odada ihtiyaç fazlası pek bir eşya yok.
Hayır, sadece televizyonu alıyorum.
Sıra geldi ayakkabılığa. Peki buradan çok eşya çıkarır mısınız?
Bakıp göreceğiz.
E hemen başlayalım o zaman. Nasıl sizce ayakkabı sayısı?
Şu an normal görüyorum. İlk gözüme çarpan bu gelin ayakkabısı oldu. Bunu da almak istiyorum. Niye burada bekletiliyor?
Ayakkabılar sayı olarak nasıl? Sizde ayakkabı daha mı çok?
E, bende üç tane kız olduğu için bende daha çok var. Bunlar da özel hani abiyeleri olduğu için bunu abiyelerle beraber kullandığını düşünüyorum. Onları almıyorum.
Bunlar ihtiyaç mı sizce?
Valla düğünlerde lazım oluyor. İhtiyaç.
Anlaşılan ayakkabılarda umduğunuzu bulamadınız.
Evet, biraz öyle oldu.
Kaç çift ev terliği var?
Ev terlikleri dört beş çift var. İki çiftini alıyorum.
Hadi o zaman salona geçelim ve yorumları dinleyelim.
Fazlası zarar.